Bir Ramazan-ı Şerif'e daha girmek üzereyiz. Nasip olursa bugün Cuma, Cuma namazlarımızı eda edeceğiz. Yatsı namazı itibarıyla da yatsı namazının akabinde ilk teravih namazlarımızı kılarak Ramazan sürecini başlatmış olacağız. İdrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in şehrimiz, ülkemiz, milletimiz, İslam alemi ve genel anlamda da insanlık için hayır, huzur, bereket, saadet ve esenlik getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan-ı Şerif'e dönük Yozgat Müftülüğü olarak şehrimizin her bir köşesinde her yaştan insanımıza dokunacak şekilde bir takım Ramazan programları planlamış bulunmaktayız. Bu programlar öncelikli olarak cami ve Kur'an kurslarımızda yürütülen programlara ilave olarak Ramazan ayı münasebetiyle mukabeleler, Kur'an'ı anlama programları şeklinde ilave programlar olarak planlanmış bulunmakta. Bu çerçevede bütün cami ve Kur'an kurslarımızda mukabele programları cami ve cemaatin talebi dikkate alınarak planlanmış bulunmakta. Bu mekanlar dışında ise Yozgat Belediyesi tarafından şehrimizin dört bir köşesinde inşa edilmiş konaklarımız var. Bu konaklardan 9 tane konağı farklı noktalarda bulunan 9 tane konakta mukabele programları planlanmış bulunmakta. Bunların ilanlarını yaptık. Yozgat kardeşlerimizi mahallelerine götürdüğümüz bu hizmetten istifade etmiş olmalarını bekliyoruz. Konaklara ilaveten yine farklı uygun görülen mekanlarda da mukabele programları planlanmış durumda. Biz öteden beri KYK yurtlarında, cezaevlerinde, çocuk evlerinde, kadın sığınma evlerinde, yaşlı bakım merkezlerinde de bir takım hizmetler yürütmekteyiz. Ramazan-ı Şerif'i fırsat bilerek bu mekanlarda da yine hem hanım hem erkek ayağında arkadaşlarımız tarafından kadınlar için mukabele, erkekler için hem mukabele hem de sohbet şeklinde programlar planlandı. İnşallah Ramazan boyunca bu programlarımız yürütülecek.
Tabii bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız her yıl olduğu gibi Ramazan-ı Şerif'in temasını Ramazan ve iyilik olarak belirledi. Bu Ramazan boyunca yürütülecek sohbet programlarında öne çıkarılacak konulardan birisi de iyilik konusu olacak. Türkiye Diyanet Vakfımız öteden beri iyilikte öne çıkmış insanlarımızla ilgili 13-20 Mart tarihleri arasında İyilik Haftası adı altında bir takım etkinlikler düzenlemekte. Cumhurbaşkanlığımız Külliyesi'nde de iyilikte öne çıkan şehrimizde, dünyanın farklı bölgelerindeki insanlara da ödüller vermekte. Bu yıl tabi Ramazan-ı Şerif de Mart ayı içerisinde olması sebebiyle iyiliğin bu anlamda öne çıkarılmış olması, ülke genelinde iyiliğin yaygınlaştırılması, kötülüğün önlenebilmesi adına bu Ramazan-ı Şerif'i hep beraber bir fırsat olarak değerlendireceğiz. Tabi yine Cumhurbaşkanımız bu senenin aile yılı olduğunu da ilan etti. Bunlar ülkemiz genelinde duyuruldu. Bunu da fırsat bilerek biz Ramazan ayında aileyi de öne çıkaracağız. Çünkü aile kurumumuz gün be gün kan kaybetmekte, evlilik oranları düşmekte, boşanma oranları artmakta. Bunu önleme adına da Ramazan-ı Şerif'i bir fırsat olarak değerlendireceğiz. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın ülkemizin dört bir köşesinde bu iki ana başlık çerçevesinde yürütülecek programlara dönük taşrada, il müftülüklerimizde, ilçe müftülüklerimizde yürütülecek programlara dönük bize gönderdiği talimatlar da var. Bu talimatlar da aynı şekilde eşgüdümlü olarak ülke genelinde uygulanacak. Biz Yozgat Müftülüğü olarak yine geçmiş yıllardan devam eden bir uygulamamız daha var. O uygulama kardeş şehir uygulaması şeklinde il müftüleri tarafından, kardeş ilçe uygulaması çerçevesinde de ilçe müftülerimiz tarafından karşılıklı değişim yapmak suretiyle bir il müftüsünün başka bir ilde, bir ilçe müftüsünün o il içindeki başka bir ilçede Ramazan-ı Şerif'i fırsat bilerek cemaatimizle bir araya gelmesi, onlara sohbet icra etmesi, onların toplu bulunduğu mekanlarda onlarla hasbihal edip kaynaşması anlamında uyguladığımız bir program var. Bu çerçevede biz bu sene civar illerimizde Gitmeyi planladığımız Tokat, Amasya ve Kırıkkale illeriyle karşılıklı değişim programı icra edeceğiz. İlçe müftülerimiz de geçen yıllardan farklı olarak gitmedikleri benzer şekilde ilçeleri planlamak suretiyle kardeş ilçe programlarını icra edeceklerdir. Yine biz bu sene geçen yıl başlattığımız bir uygulama vardı. Enderun usulü teravih namazı. Bu anlamda arkadaşlarımız 4 ayrı noktada ki bunların bilgilerini sosyal medyada paylaştık. Enderun usulü teravih namazı kılma uygulaması icra edilecektir. Yine öteden beri bizim ilimizde 3 ayrı noktada hatimle teravih namazı kılma uygulaması devam etmekte idi. Geçen yıl buralar Şehzade Ahmet Efendi Camii, Şeyh Necdi Mescidi ve Şahidin Oğlu Camisi şeklinde idi. Bu sene biz geçen yıl gelen şikayetleri dikkate alarak Şahidin Oğlu Camisi'ni İmam-ı Azam Mescidi şeklinde değiştirdik. Hem ulaşılabilirlik noktasını hesaba katarak hem kış mevsimi olması sebebiyle ısı ve benzeri noktalara da dikkate alarak bu sene yine Şehzade Ahmet Efendi Camii, Şeyh Necdi Mescidi ve İmam-ı Azam Mescidi şeklinde 3 ayrı noktada eğitim merkezinden hocalarımız, din görevlisi arkadaşlarımız, hafız öğrencilerimiz tarafından buralarda hatimle teravih namazı kılınacaktır. Hatimle teravih namazı kılmak isteyen kardeşlerimizi bu noktalara davet ediyoruz. İlave olarak bizim sosyal medya kanalıyla da Yozgatlı kardeşlerimize ulaşmak adına onlar da her akşam iftar öncesi buluşmak adına Çamlık TV ve Yozgat FM'de hem üniversiteden hocalarımız, İlahiyat Fakültesinden, hem eğitim merkezinden hocalarımız, hem müftülüğümüzde görev yapan müftü, vaiz ve benzeri unvandaki arkadaşlarımız tarafından her gün olmak üzere bu iki kanaldan da Ramazan sohbeti programlarımız icra edilecek. Ramazan'ı bereketlendirme adına buralardan da Yozgatlı kardeşlerimize ulaşma fırsatını elde edeceğiz. Yine her yıl olduğu gibi bizim Ramazan'a mahsus olmayan yılın 365 günü devam eden Alo 190 fetva hattımız var. Bu hattımız Ramazan'ı fırsat bilerek biraz daha aktive edildi. Fetva uygulaması akşam saat 10'a kadar devam eden bir süreçte nöbet usulüyle bu alanda görevlendirilmiş hocalarımız tarafından Alo 190 fetva hattımız aktif olarak Yozgatlı kardeşlerimize hizmet verecek. Bu telefon yoluyla vereceğimiz bir bilgilendirme hizmeti olacak. Buna ilave olarak telefonla değil de bizzat müftülüğümüze gelmek suretiyle bu tür hizmeti almak isteyen kardeşlerimize dönük de müftülüğümüzde iki ayrı noktada hem hanımlara dönük hem de erkeklere dönük olmak üzere yüz yüze fetva hizmetlerimizde devam etmiş olacak. Bu anlamda ben Yozgatlı kardeşlerimizi bu hizmetlerimize davet ediyoruz. Bizim mukabele programlarımıza bilhassa Bilal Şahin Hafızlık kursumuzda, Bölge Yatılı Hafızlık kursumuzda, İmran Hafızlık kursumuzda okuyan öğrencileri de sürece dahil ettik. Şehrimizde hatim okuma, mukabele okuma noktasında uygun görülen noktalara buradaki öğrencilerimizden de destek almak suretiyle Yozgatlı kardeşlerimizi Kur'an mevsiminde, Kur'an'ın inzal olduğu, Kur'an'ın yıl dönümü diyebileceğimiz Ramazan-ı Şerif'te inşallah Kur'an ziyafetiyle Yozgatlı kardeşlerimize şehrimizin dört bir köşesinde hizmet verme gayret ve çabası içerisinde olacağız. Ben tekraren idrak edeceğimiz Ramazan-ı Şerif'in Yozgatlı kardeşlerimize, ülkemize, milletimize, alemi İslam'a huzur getirmesini Rabbimizden niyaz ediyorum. Özellikle Gazze'de, Filistin'de, Doğu Türkistan'da, yeryüzünün başka bölgelerinde uzun zamandır zulüm altında kalan, ateş altında kalan, evleri, barkları yok edilen, kadın, çoluk, çocuk demeden üzerlerine bomba yağdırılan din kardeşlerimizin kurtuluşuna, huzuruna vesile kılmasını Ramazan-ı Şerif'i Rabbimizden niyaz ediyorum. Şunu da biliyoruz ki tabii bu tür zulümlerin bitmesi için bilhassa İsrail menşeili malların boykot edilmesinin de en azından Ramazan-ı Şerif'i de hesaba katarak Ramazan hassasiyetiyle beraber bütün kardeşlerimizin dikkat etmesi gereken bir hassasiyet noktası olduğunu da tekraren vurguluyor. Yine Ramazan'a dönük şehrimizin farklı noktalarındaki billboardlara Ramazan şuur ve bilincini dikkate sunacak afişler bastırdık. Onlar da oralara asılacak. Onların da şehrimizde bir bilinç oluşturmasını düşünüyoruz. Yine Ramazan-ı Şerif'te bir noktayı daha Dikkate sunmak istiyorum. Özellikle Yozgatlı kardeşlerimizin dikkatlerine, ıttılalarına sunmak istiyorum. Elbette Ramazan-ı Şerif'te farklı gerekçelerle oruç tutmayanlar da olabilir ve geçmiş yıllarda da oldu. Oruç tutmayacak kardeşlerimizin, oruç tutacak kardeşlerimizin hassasiyetlerine, Müslüman bir beldede yaşadığımıza, kendimizin de Müslüman olduğuna, Müslümanların birbirleri üzerinde hakları olduğuna, bu haklara riayetin bu mevsimde bilhassa en üst seviyede sergilenmesi gereken bir mevsim olduğuna dikkat ederek, hatta geçmiş zaman diliminde bizim atalarımızın, ceddimizin daha geniş coğrafyalarda hüküm sürdüğü zaman dilimlerinde o coğrafyalardaki gayrimüslimlerin bile Müslümanların Ramazan-ı Şerif'i geldiğinde yeme içmelerinde bir hassasiyet sergilediklerini de dikkate alarak biz birbirlerimizin haklarına bu anlamda Ramazan-ı Şerif'te daha fazla dikkat etmemiz gerektiğine dikkat çekiyor. Her birinize saygılar sunuyorum.